Hastalarımızın kafasını karıştıran olaylardan bir tanesi de anjiyo sonrasında ikinci bir anjiyo gerekliliği. Özellikle şunu belirtmek isterim ki anjiyografi sırasında biz acil müdahalelerde birden fazla damar hastalığı gördüğümüzde eğer ki kritik damar ön plandaysa orada müdahalemizi ilk önce kritik damara yaparız. Daha sonra elektif işlem dediğimiz hastaya bir randevu oluşturarak plan dahilinde diğer damara müdahale işlemi de gerçekleştirilebilir. Bunun sebebi anjiyo sırasında çok fazla kontrast madde kullanımı olabilir. Gelen hastanın böbrek fonksiyonlarında bir takım sorunlar olabilir veya işlem uzun sürebilir. Radyasyon etkisi hem hasta açısından hem doktor açısından fazla doz şeklinde olmuş olabilir. Bu nedenle işlem ikinci bir seansa bırakılabilir. Tabii ki böyle durumlarda kritik damar dediğimiz soruna neden olan, kalp krizine neden olan damara bir an önce müdahale edilir. Ancak ikinci bir işleme bir ay sonra çağrılabilirsiniz. Veyahut doktor öbür damardaki sorunun çok kritik olmadığını düşünüyorsa zaman içerisinde sizi takip edecek ve hastalığınızın ilerlediğine dair bir takım semptomlar, film sonuçları elde ederse de o zaman tekrardan ikinci bir anjiyo yapma gerekliliği doğabilecektir. Bu nedenle doktorunuza güvenin, kontrollerinizi ihmal etmeyin ve sağlıcakla kalın.